İşim var ve hastalara bakıyorum.
Ama baba, ben seni çok seviyorum.
Tamam, ben de seni seviyorum ama ben sana sarılırsam ne olur? Sen hasta olursun. Sonra annene bulaşır.
Üç buçuk yaşındaki Elif sağlık çalışanı babasını günlerdir göremiyordu. Tek bir hayali vardı, o da babasına sarılmak. Ama olmadı.
Sarılamıyorum.
Ama baba çok seviyorum.
Ama kızım ben hasta olursam, eğer hastaysam sana da bulaşır.
Ama baba.
Her gittiğimizde e, kapıdan varınca baba bana sarılmıyorsun, baba beni sevmiyorsun.
Kahramanmaraş'ta yaşayan Abdülkadir Ateş yoğun bakım hemşiresi. Yani her gün koronavirüs hastalarıyla iç içe. yirmi beş gündür de diğer sağlık çalışanları gibi bir otelde kalıyor. Kızıyla ise haftada bir böyle hasret gideriyor.
Ben sana sarılacağım. Hastalık biterse ben sana sarılacağım. Tamam.
Ama baba her gün her gün ben seni çok seviyorum. Çok çok.
Tamam, ben de seni her gün her gün.